Arkadaşlar merhaba. 25 Temmuz 2023 şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Normalde katıl tarafındaki üyelerle yapacağım bir paylaşımı bu videoda herkesle yapıyorum. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi kanalda sizlerle 21 Temmuz'dan itibaren hisseler paylaşıyorum. Burada 4 ya da 5 tane hisse, bunları sizlere paylaşacağım. Yani Golden Cross olduğu ya da olmak üzere olan hisseler, bunların fiyatlarını yeniden sizlerle paylaşacağım. Bundan sonraki süreci bu hisseleri sizler de takip edersiniz arkadaşlar. Ayın 24'ünde 24 Temmuz'da Seyitler Kimya'yı paylaştım. Bakalım burada video nerede arkadaşlar, bir bakalım. Seyitler Kimya 24 Temmuz 2023'te paylaştım. Bakın video şu arkadaşlar. Seyitler Kimya bedelsiz payların dağıtılacağı tarihi açıkladılar diye 24 Temmuz. Burada Seyitler Kimya'nın Golden Cross olmak üzere olduğunu bu videoda anlattım. Seyitler Kimya'ya bir bakalım. Nasıl fiyatlanmış bugün? Bugün piyasa çok iyi olmamasına rağmen bu hisse %10 yükseldi. 10.9 TL. O videoyu isterseniz izleyebilirsiniz. Bakın hala Golden Cross olmadı ama olmak üzere. Bunu sizlere söyleyeyim. İkinci hisse Çelik Halat arkadaşlar. Celha. Celha ile ilgili videoyu ne zaman paylaştım? 21 Temmuz'da paylaştım. Bakın yakın tarihli 21 Temmuz'da Çelik Halat burada hisse Golden Cross oldu. %822 oranında da bedelli başvurusunu bugün yaptılar. 21 Temmuz Celha bugün nasıl fiyatlanmış? Yani borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edin arkadaşlar. Bakın Celha'da bugün 42.4 TL'de %10 yükselişte kapattı ve bu hisse Golden Cross oldu arkadaşlar. Santek'i paylaştım. Bakın Santek şurada bir bakalım. Bu da Golden Cross olmak üzereydi. 24 Temmuz'da paylaştım bunu. Santek yakın, yani dün paylaştım. Bir bakalım nerede video. İsterseniz bunları izleyebilirsiniz. Bedelsiz sermaye artırım kararı aldılar. Bu videoda bu hissenin Golden Cross olmak üzere olduğunda paylaşmıştım. Santek'e bakalım nasıl fiyatlanmış. Santek bugün bu 53.4 TL'de %0.3 en azından düşmemiş ama Golden Cross'a ramak kalmış. Golden Cross olmak üzere, bunu sizlere söyleyeyim. Bir de Parsan'ı paylaşmıştım. 19 Temmuz'da paylaştım. 19 Temmuz'da 87 TL'deydi. Bakalım Parsan. Parsan yeni projesi ve hisse Golden Cross oldu. 19 Temmuz'da paylaştım. Burada 706 kişi bu videoyu izlemiş. Parsan 19 Temmuz'dan itibaren ne kadar yükselmiş bir bakalım. Parsan'ı paylaştım. 87 TL'ymiş arkadaşlar. 19 Temmuz'da ben paylaştığımda Evet, Parsan nerede? Şurada bakın, Parsan'ın yeni projesi hisse Golden Cross oldu. 19 Temmuz bu videoyu izleyebilirsiniz. 87 TL idi arkadaşlar ben paylaştığımda. Yani Parsan'da 7 günde daha %31'lik bir yükselme oldu. Tabi bu ise Golden Cross'u ne zaman gerçekleştirdi? Şurada hissenin fiyatı 84 TL'ymiş. Ben 87 TL'de bunu sizlerle paylaşmıştım. Oradan itibaren yükselişi zaten görüyorsunuz. Şöyle de bir mavi çizgimiz vardı. Bu çizginin ucu 138 TL. Bugün de Parsan %1.3 yükselişte kapatmış. Yani o çizdiğimiz seviyeye kadar %20'lik daha mesafe gözüküyor. Evet, Golden Cross olan ve Golden Cross olmak üzere olan hisseleri sizlerle de kanalın geneliyle de zaten paylaşıyorum. Katıl tarafındaki arkadaşlarla da paylaşımlar yapıyorum. İsteyenler videoyu beğenerek destek olabilir. İsteyenler katıldan üye olup sizlere özel paylaştığım hisse analiz videolarını izleyebilir. İsteyenler de kanalın geneliyle paylaştığım videoları izleyebilir. Bu kanalda hep birlikte kazanmaya, kazandırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu videoda anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.